İşte ya.
Bro bir şey diyeceğim kanka. Söyle. Karpuzu getirebilir misin?
Hop prodüksiyon başladı.
Muti yanlış anlamasın ama yarrak kafalı gibi duruyor ortada. <laughs>
<laughs>
Kanka nasıl yanlış anlayabilirim ki? Bu kadar tatlı bir şeyi nasıl yanlış anlayabilirim dostum benim? Kim yazmış? Ben şimdi chatten siktim onu.
Bu arada moralin gerçekten bozuluyor mu bu linçlere yoksa artık şey mi?
Kanka dediğim gibi şey gibi o kedi muhabbetini içerlendiğin oluyor.
Ama kedi muhabbetinde sonuçta duygusal bir bağ kurdun ya kediyle. Sonuçta hayvanın.
Aynen.
Öbür yani bir noktada sen kendin hayvana üzüldüğün için de vereyim mi?
Versene.
Orada etkilemiştir.
Kanka o, öbürküleri ya Batshuayi benim sarhoş olup Batshuayi'ye tutulduğum bir dünya.
Öbürküleri biraz boş yani.
Ya ben artık ya ben eskiden daha çok fikirlerimi paylaşamıyorum, anladın mı? O yüzden yüz, yüz takipçili hesap açtım, orada istediğime küfür ediyorum.
Zaten Twitter'ı silmeni anlayamadım ya. Hadi kapatırsın da niye sildin amına koyayım?
Kanka istemiyorum yani. Twitter'ın zaten algoritmasını şey yapıyorsan sürekli aktif olan bir profilin olmalı ki Twitter'da zaten belli bir reach elde et. Bana da benim e, o toksisiteyi çekesim gelmiyor. Çünkü yani hani sosyal medya şu an çok şey bir yer. Yani dediğin lafların hepsi cımbızla çekilip alınabilir, saçma bir yere götürülebilir ya.
Evet.
Artık böyle bir nokta oldu ya. Atıyorum hani sen e, herhangi bir şekilde normal bir şekilde kendi fikrini açıklasan bile o fikre bile dokuz farklı insan diyor ki bu fikir bence şuradan doğru, şuradan yanlış. Bu fikir senin fikrin. Bak götüne sokacağım bu telefonu.
Sana teşekkür.
Siktir git buradan ya.
Ya salak teşekkür gelmişti.
Siktir git buradan ya.
Başka birinden.
Siktir git buradan ya.
Sakin olun beyler, oturalım.
Ay döveceğim ya.
Kanka ben bununla bak on beş on altı on beş
Kanka Mustafa yerine Onur oturabilir mi? Onur'a Mustafa gibi davranalım.
Bir şey söyleyeceğim.
on altı sene ben bununla nasıl dayandım? Anlayabiliyor musun?
Onur'a Mustafa gibi davranabilir miyiz?
Bak adam sana teşekkür
On,
Gel abi.
etmiş, onu gösterecektim ya.
Onur'a Mustafa gibi davranabilir miyiz?
O şey seviyor da ne yapayım?
Bro adam sana, adama, adama her gün milyonlarca insan teşekkür ediyor zaten.
Göremiyorum ki amına koyayım.
Allah'ın N P C'si. O sen mi amına koyayım?
Ya siktir git başımdan ya.
O sen mi amına koyayım?
Ya delirdi.
Ali Biçim'in mesajı gelmiş.
Biri sen...
Oturalım abi, sessiz okuyayım müsaade varsa.
Oku.
Çağrı'ya sonsuz teşekkürler. Allah ondan razı olsun gerçekten. İbrahim Tilaver'in günübirlik kick yayınından sonra bu ilaç gibi geldi.
Abim benim. I love you. I love you Ali biçim.
Bu kadar küfür etmene değdi mi?
Buradan
Hangi biçinin için öleceksin Ali biçim? <laughs>
buradan çok büyük selam olsun Ali Mesut'a.
Ali mi? Ali...
Ee, iz, beraberler ve izli, izliyorlarsa.
Onlar beraber takılmıyor.
Öyle mi? O zaman Ali Biçim'e çok selam olsun buradan. Mesut izlemiyorsa eğer.
Mesut izlemez bu hayatta böyle bir şey. <laughs> Mesut şu an <laughs> hiç... Mesut uçak indiriyor.
Onu da bekliyoruz. Bir gün.
<laughs> Mesut, Mesut uçak indiriyor kaldırıyor kanka şu an.
Bir gün beraber karpuz bir gün beraber karpuz patlatmayalım mı?
Bir şey diyeceğim. Bundan sonra her yayın, her yayın karpuz.
Bir şey söyleyeceğim. Sen bir tane YouTube kanalı açsan sadece karpuz konuş.
Sadece karpuz insanlarla.
<laughs> Ama herkes de karpuz patlat.
Ve talk show. Anladın mı? Karpuz patlatma talk show.
Karpuz patlatmadan önce.
Karpuz patlatınca bitiyor.
Aynen. Önce sohbet muhabbet, sonra karpuz patlatmaya geçiyorsun.
Aynen. Hayır normal. Karpuz patla yani karpuz zaten yirmi dakika sürecek ya. Hani ne zaman biterse o zaman pat.
Ha, kısa.
Oğlum çok iyi fikir.
Yaz bunu. Yaz bunu Hasan.
Content içi content çıktı.
Yaparsın yarın.
Siz bunu yazın, ben mi Amatem'i bir arayayım. <laughs>
<laughs>
Buraya acil bir müdahale lazım falan diyormuşum. <laughs> Şaka yapıyorum tabii ki.
Çak, çakmak versenize. Kanka karpuzlar orada mı? E tamam başlayalım o zaman. Hadi gel çağırın.
Hadi başlayalım.
Var çakmak. Ne için? Ha.
Peki benim A T V ana haberde ne işim var kanka? <laughs> Ya ne işim var oğlum benim ya?
Kanka.
Biri bana açıklasın ya.
Şunun üstünü boşaltalım mı kanka?
Oğlum bayağıdır yayındayız lan, kaç saat oldu? Dur.
Üç buçuk saat.
İşte kanka bu mobil yayının hastasıyım diyenler.